Merhabalar, bugün mercekler konusundan kaldığımız yerden devam edeceğiz hemen. İlk örneğimizle başlayalım. P R ışık ışınları K L kutularının içinden merceklerle kırıldıktan sonra şekildeki yolu izliyor. Buna göre K L kutularının içindeki merceklerin türü nedir? Şimdi biz şunu hatırlatmak isterim öncelikle. İnce kenarlı mercekler ışığı kırarak asal eksene yaklaştırır. Ve bu merceklere yakınsak mercek denir. Ama kalın kenarlı mercekler ışığı kırarak asıl eksenden uzaklaştırır. Bu tür merceklere ıraksak mercek denir. Yani bu yakınsak, bu da ıraksak mercek. Yani bu ince kenarlı, bu kalın kenarlı mercek. Bu K ince kenarlı, L kalın kenarlı. Çünkü neden? İnce kenarlılar e, ışığı kırarak asıl eksene, ince kenarlar ışığı kırarak asıl eksene yaklaştırıyorlar. Kalın kenarlar ışığı kırarak asıl eksenden uzaklaştırıyorlar. Bakın burada yaklaştırmış, burada uzaklaştırmış. Evet, diğer soruya geçelim. Bu mercekten geçen K ışık ışını şekildeki gibi kırılıyor. Buna göre X uzunluğu nelere bağlıdır? Arkadaşlar X'in uzunluğu merceğin kırma indisine, merceğin kırma indisine, ortamın kırma indisine, ortamın kırma indisine, ışığın rengine, ışığın rengine ve merceğin yan yüzeylerinin eğrilik yarıçapına bağlıdır. Ve eğrilik yarıçapına. Eğrilik yarı çapına. Tam şurada bir şey olacak. Evet, bunlara bağlıdır. X'in uzaklığı bunlara bağlıdır. Diğer soruya geçelim.
Evet, örnek, örnek altmış ikiden kaldığımız yerden devam edelim. Odak uzaklıkları sırasıyla F X, F Y, F Z olan X, Y, Z mercekleri merceklerinden oluşan bir düzene gönderilen ışık ışın şekildeki yolu izliyor. Buna göre F X, F Y, F Z arasındaki ilişki nedir? Şimdi burada bakacak olursak burada bu gelmiş. Bakın kalın kenarlı şey. Bakın bu ışın buradan gelmiş. I ışık ışını X merceğini kırdıktan sonra asal eksene paralel yol izlediğine göre demek ki bu odak noktasından gelmiş. Yani e, F X eşittir iki birimdir. iki birim. Şimdi buradan bakacak olursak Y merceği asal eksene paralel olarak gelmiş ve buradan e, uzaklaşmış. Demek ki bunun uzantısı buraya doğru gelmiş. Zaten bu kalın kenarlı mercek olduğu burada hani şekilden anlıyoruz. Buna uzaklaşmış şöyle. Yani bu da F Y eşittir iki birim. I ışık ışını e, Z merceğinde, bakın bu Z merceği, bu Z merceğinden nasıl gelmiş? Bu asal ekseni paralel konumda kırıl, e, kırıldığına göre Z merceğine odak noktasından geliyor. Bakın buradan böyle odak noktasından gelmiş. Bakın F eşittir iki birim. Buradan odak noktasından gelmiş. Hop böyle geçmiş. Asal eksene paralel olarak gelmiştir. Yani F Z de eşittir dört birim. Aralarındaki eşitliği sorarsa F Z büyüktür F X, o da eşittir F Y. Evet, diğer soruya geçelim. Bir ışık ışını odak uzaklıkları F X, F Y olan merceklerden oluşan düzene, merceklerden oluşan düzenekli şekil iki gibi bir yol izliyor. Buna göre F X F Y oranı kaçtır? Şimdi uzantısı iki F'ten geçecek şekilde gelen ışınlar kalın kenarlı mercekte uzantısı iki F'ten geçecek şekilde kırılır. Yani demek istediğim burada nedir? Size bunu açıklayacağım hemen. Mesela diyelim e, şurası iki F. Diyelim ki bu nokta iki F. Bunun uzantısı buraya doğru, bunun uzantısı da buraya doğru. Demek ki iki F'ten gelenler iki F'e doğru gider. Yani bu buradan böyle gelmesi, bu buradan böyle gider. Böyle ya da böyle değil de böyle gider. iki F'e iki F kuralından.
Burası iki F. Burası da iki F. Yani iki F x eşittir iki ise fx eşittir bir birimdir. iki ise birdir. Birim. Bir birimdir. İnce kenarlı merceğin iki F noktasından gelen ışınlar kırıldıktan sonra iki F noktasından geçer. Bunu biliyoruz. Bakın buradan iki F noktasına gelmiş. Kırıldıktan sonra gene iki F noktasına geçer. Yani iki F eşittir bir, iki, üç, dört. Ee, buradan da iki F Y eşittir dört ise F Y eşittir iki birimdir. Buradan da fx'e biz bir birim, yani fx bölü fy, x bölü fy eşittir bir bölü ikidir. Evet, bu soruya geldik. Asal eksenleri çakışıcı, çakışık olan ince ve kalın kenarlı mercekler ile çukur aynanın odak uzaklıkları sırasıyla F bir, F iki ve F üçtür. Asal eksene paralel olarak gönderilen, paralel gönderilen tek renkli I ışığının izlediği yol şekildeki gibidir. Buna göre F bir, F iki, F üç arasındaki ilişki aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi ince kenarlı merceği asal eksene paralel konumda gelen I ışık ışını merceğin odak noktasından geçecek şekilde kırılıyor. Bakın merceğin odak noktasından geçecek şekilde kırılıyor. Evet, bunu gördük. Yani F bir eşittir üç birim. I ışık ışını, bakın I ışık ışını kalın mercekten asal eksene e, paralel konumda gelmiş burada. Yani paralel konumda kırıldığına göre merceği odak noktasından gelmiştir. Çukur aynaya asal eksene paralel konumda gelen I ışık ışını odak noktasından geçecek şekilde yansır. Evet. Yani F iki eşittir bir birim. F üç F iki eşittir bir. F üç eşittir iki birim. Sıralama yapacak olursak F bir en büyük, sonra F üç, sonra F iki. F bir, F üç, F iki. Cevap Bursa.
Evet, kazanım testlerine geçtik. Odak uzaklıkları sırasıyla F X, F Y, F Z olan X, Y, Z mercekleri asıl eksenin çıkacak biçimde yerleştirilmiştir. Tek renkli I ışık ışını X, Y, Z merceklerin şekildeki yolu izliyor. Buna göre F X, F Y, F Z arasındaki ilişki nedir? Şimdi bu e, odak noktasının e, odak noktasına gelen e, ışın asıl eksene paralel olarak gitmiş. Buradan da asıl eksene paralel olarak gelen odak noktasına toplanmış. Yani bunun odak noktaları arasındaki ilişki bu, bu burada, buradadır. Bu burada, buradadır. iki birim. Ee, burada iki birim, burada bir birim. Bundan gelmiş. Buradan geçmiş. F, F, düşünürsek eğer. Ee, buradan da oranlama yapacak olursak F X büyük F Y, bu da büyük F Z. Cevap Adana. K L mercekleri oluşturulan şekildeki düzene gönderilen tek renkli I ışık ışığının düzeneye I üstü olarak terk ediyor. Buna göre bakın bu buradan gelmiş. Diyelim ki bu böyle kırıldı, kırılmış ve böyle gitmiş. Yani bu ne olabilir? İnce kenarlı mercektir. Evet. Kalın kenarlı mercektir. Hayır, olamaz. Kalın kenarlı mercekler uzaklaştırır. Aksine. Ee, yani iki olamaz. Zaten çizmişiz. K'nın odak uzaklığı L'ninkine eşittir. Yani bu da yok. Bir saniye. Son söylediğim yanlış oldu. Bu L kalın kenarlı mercektir diyor. Bu olabilir. Ben K için konuştuğunu zannettim. Bakın K ince kenarlı mercektir. Bununla hemfikiriz. Zaten evet. L kalın kenarlı mercektir. L kalın kenarlı mercek olabilir. Evet. K'nın odak uzaklığı L'ninkine eşittir. Hayır, odak uzaklıkları eşittir. Biri ince biri kalın olmaz. Yani cevap bir ve iki Ceyhan. İnce kenarlı mercek. Ee, bir saniye. İnce kenarlı mercek ve düzlem aynadan oluşan düzeneye tek renkte I ışık ışını şekildeki gibi gönderiliyor. I ışığı, I ışını merceği I üstü olarak terk ediyor. Bakın böyle I üstü olarak terk ediyor. Buna göre merceğin odaklarından biri hangi noktada üzerindedir? Şimdi merceğin bir odakları hangi nokta üzerinde? Buraya paralel olarak gönderilmiş mesela. Diyelim ki buradan böyle geldi diyelim. Burada toplam diyelim. Buradan çarpsa tam böyle gelir. Buradan böyle geldiyse, geldiyse, buraya geldiyse tam böyle çarpar. Tam böyle, böyle Buradan gelirse eğer ee, saniye. Buradan geldiği zaman o zaman hangi noktanın üzerindedir diyor. M noktasının üzerindedir. Cevap Ceyhan. Odak uzaklıkları sırasıyla F bir ve F iki olan ince kenarlı mercek ile çukur aynaya asal eksenine çakışacak şekilde yerleştirilmiştir. Asal ekseni şekilde gibi paralel gelen tek renkli I ışık ışığından çukur aynaya yansıdıktan sonra kendi üzerine geri döndüğüne göre L uzan uzaklığını F bir ve F iki cinsinden veren ifade aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar çok basit bir soru bu. F bir artı iki F ikidir. Gayet basit bir soru. Cevap Bursa. Evet, B bölümüne gelmişiz. Örnek altmış beş. Odak noktaları F, F üstü olan bir merceğin önüne S ışık kaynağı şekildeki gibi yerleştirilmiş. Buna göre S ışık kaynağının görüntüsü bir, iki, üç, dört, beş noktalarının hangisinde oluşur demiş. Şimdi buna göre e, öncelikle aldık bunu. Şimdi S ışık kaynağından iki tane buradan, bir tanesini buradan gönderdim. Bu burada kırılma olacak. İnce kenarlı mercek. Bunu asıl eksene paralel gönderdiğinden buradan gidecek. Yani şöyle bu noktadan geçecek bir tanesi. Bir tane daha gönderdiğimde odak noktasından geçecekse eğer asıl eksene paralel olarak gider. Bu da buradan geçecek. Yani görüntüsü hangi noktada oluşur demiş. dört noktasında oluşur. Bir öğrenci büyüteçle şekildeki cismi daha büyük olarak görüyor. Büyütecin cinsi odak uzaklığı için üstlenir. Büyüteçle cismin daha büyük görüntüsünü görmüş bu çocuk. O zaman ince kenarlı mercektir bu. İnce kenarlı mercek. İnce kenarlı mercek. E, cisim mercek ile odak noktası arasındadır ki e, hani daha büyük gözüksün. Yani bunda e, cisim mercek ile odak noktası arasında cisim mercek ile odak noktası arasında. Evet, altmış yediye geldik. İnce kenarlı Ee, ince kenarlı merceğin önündeki K cisminin boyunun görüntüsünün boyuna eşittir. K cismi mercekten bir miktar uzaklaşırsa cismin görüntüsü ve boyu ve yeri için söylenebilir. Şimdi görüntünün boyu e, K'nın boyuna eşitmiş. Bize burada bunu vermiş. E, o zaman merkezin dışına doğru hareket eden cismin görüntüsü merke, merceğe yaklaşır ve boyu küçülür. Yani buradan bunu söyleyebiliriz. Boyu ve yeri içinin merkez noktasının dışına doğru hareket eden cismin görüntüsü merceğe yaklaşır ve boyu küçülür. Boyu küçülür diyelim. Boyu küçülür. Evet, diğer soruya geçelim. Odak noktalarından biri F olan kalın kenarlı bir merceğin önünde K L M cisminin şekildeki gibi yerleştirilmiştir. Bu cisimlerin boyları eşit olduğuna göre mercekte oluşan görüntülerin boyları H K ile H M arasındaki ilişki nedir? Şimdi kalın kenarlı mercek olduğunu anlıyoruz. Nasıl anlıyoruz? Çok, çok soru çöze çöze anlıyoruz. Sorularda zaten <laughs> genellikle kalın kenarlı merceği böyle <clears throat> gösteriyor. Hani e, ince kenarlı merceği de şöyle gösteriyor. Bakın. Şöyle gösteriyor. Yani buradan bunu anlıyoruz zaten kalın kenarlı mercek olduğunu. Zaten burada da belirtmiş. Böyle ek, ek bilgi sunmak istedim. Kalın kenar mercekte e, şimdi biz bunu biliyoruz ki kalın kenarlı mercek, yani bir cisim var diyelim. Burada bir tane cisim var. Mesela bu bir top olsun, bir cisim olsun. Şimdi bu kalın kenarlı merceğe ne kadar yakınsa görüntüsü o kadar büyük oluyor. Bunu biliyoruz. Merceğe en yakın olan M cisminin görüntüsünün boyu en büyük olacak. O zaman bunun boyu en büyük, sonra bu şey pardon. Bunun boyu en büyük. Sonra bu, sonra da bu olacak. Yani o zaman ne olur? Görüntü arasındaki ilişki ne olur demiş. H M büyüktür H L büyüktür H K. Evet, diğer soruya geçelim. Yani kazanım testlerine gelmişiz. İçinde mercek olduğu bilinen kutunun önüne şekildeki gibi bir cisim konulduğunda cismin görüntüsüyle cisim aynı tarafı aynı tarafta oluyor. İçinde mercek olduğu bilinen kutunun önüne şekildeki gibi bir cisim konulduğunda cismin görüntüsüyle cisim aynı tarafta olabiliyor. Buna göre görüntü ile ilgili cisim, cisme göre düzdür. Cisme göre düz mü olur? Evet. Sanaldır. Evet. Gerçek görüntü ters olur. Boyun cismin, boyu cismin boyundan küçüktür. Hayır.
Yani hangileri doğrudur? bir ve iki. Diğer soruya geçelim. İnce kenarlı merceğin önüne konulan K ışık ışını, K ışık kaynağının görüntüsü K üst noktasındadır. Buna göre L ışık kaynağının görüntüsü bir, iki, üç nokta beş numaradan hangilerinde oluşur? Diyelim buradan geldi bu. Buradan gelse şöyle. Buradan gelse odak noktasında bulunuyor. Şöyle gelmiş. Hangisini yerleştirilmiş? Ön soldan doğru gelen P noktasına geçir. O zaman cevabımız birdir. Boyları eşit K, L, M cisimleri ince kenarlı bir merceğin önü şekilde yerleştirilmiştir. F noktası gibi merceğin odak noktası olduğuna göre K, L, M cisimleri görüntülerinin boyları H K, H L, H M arasındaki ilişki nedir? Buna benzer zaten soru çözdük. En büyük H M. Hatta soru neredeyse aynı gibi. H, en büyük H M, sonra H L, sonra H K. Yani cevabımız nedir? Edirne. Evet, diğer soruya geçelim. Bir cisim kalın kenarlı merceğin önü şeklindeki gibi yerleştirilmiştir. Evet, bunu görmüşüz. Cismin ok yönünde hareket ettirilirse, cisim ok yönünde hareket ettirilirse, cismin görüntüsünün yeri ve boyu içinde söylenebilir. Şimdi ok yönünde hareket ettirirse bu merceğe yaklaşır. Bunu anladık. Boyu ne olur? Kalın kenarlı merceğe yaklaşırsa boyu da büyür. O zaman cevabımız Adana şıkkı olur. Evet, bu videonun da burada sonuna gelmiş bulunmaktayız. İzlediğiniz için teşekkür ederim.